Huawei yeni katlanabilir akıllı telefonu Mate Xs ikiyi İstanbul'da düzenlenen global bir etkinlikte tanıttı. Yerinde takip ettiğim bu etkinlikte telefonu kullanma imkanı da buldum. Markanın ilk katlanabilir telefonu da Xs iki'de olduğu gibi dışarı doğru katlanıyordu. Sanırım bu yöntemi katlama ile kırılmayı önlemek için tercih ettiler. Böyle bir modele göre hafif olan telefon sadece iki yüz elli gram. Açıkken yedi nokta sekiz inç, kapalı iken altı nokta beş inç ekrana sahip olan bu telefonda yüz yirmi hertz yenileme hızı, O L E D ekran, Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz işlemci, sekiz gigabayt RAM ve beş yüz on iki gigabayt depolama gibi özellikler bulunuyor. Telefonun kamera tarafında ise elli artı on üç artı sekiz megapiksel ana, on nokta yedi megapiksel ön kamera tercih edilmiş. Telefonun fiyatı ise bin dokuz yüz doksan dokuz euro olarak açıklandı. Bu fiyatın Türkiye'de elli bin T L civarında olması bekleniyor. Videomu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.